bin dört yüz seksen bir senesinin Mayıs başlarıydı. Osmanlı ordusu sefere çıkmıştı ve Gebze yakınlarında Hünkâr Çayırı denilecek olan bölgede istirahat vermişti. İstanbul'un Fatihi Sultan Mehmet ordusunun başındaydı ama oldukça hastaydı. Hekimlerin çabası nafileydi. Ölüm Sultan Mehmet'i sefer üzerindeyken yakalamıştı. Fatih'in iki şehzadesine haber verilmesi için ulaklar gönderildi. Şehzade Cem Konya'da, Şehzade Beyazıt ise Amasya'da bulunmaktaydı. İstanbul'da bulunan Sadrazam Karamanlı Mehmet Paşa, Fatih'in ölüm haberini Yeniçerilerden sakladı. Yeniçeriler bunu öğrenince ayaklandı ve Sadrazam Karamanlı Mehmet Paşa'yı öldürdüler. İstanbul'da bir kaos başlamış, dizgin bilmeyen Yeniçeriler zorbalığa ve eşkıyalığa soyunmuştu. Anadolu Beylerbeyi ve Şehzade Beyazıt'ın kayınpederi olan Sinan Paşa, Cem Sultan'a gönderilen ulağı yakalattı ve öldürttü. Cem Sultan babasının ölümünü dört gün sonra öğrenmişti ve İstanbul'da Yeniçeriler Şehzade Beyazıt'ın oğlu Korkut'u saltanat naibi olarak kabul etmişlerdi. Şehzade Cem, babasının kanunnamesinde geçen, evladımdan herhangi birine saltanat müyesser olduğunda karındaşlarını nizam-ı alem için katletmesi münasiptir hükmü çerçevesinde öldürüleceğini çok iyi biliyordu. Cem Sultan, kendine bağlı dört bin askerle beraber Bursa'ya kadar ilerledi. İnegöl açıklarında abisi Sultan Beyazıt'ın Ayaz Paşa komutasındaki ordusunu yendi. Cem Sultan, Bursa'da padişahlığını ilan ederek adına hutbe okutturdu ve para bastırdı. Cem Sultan, abisi ile arasındaki bu rekabetin yaratacağı kaosun devleti yıpratmaması ve kardeş kanının boşu boşuna dökülmemesi için babasının kız kardeşi Selçuk Hatun'u Sultan Beyazıt'a elçi gönderdi. Cem Sultan, Sultan Beyazıt'tan kendisinin Anadolu'da, Sultan'ın ise Rumeli'de sultan olmasına ve devletin iki eşit parçaya bölmesini talep etmekteydi. Beyazıt bu teklifi, hükümdarlar arasında akrabalık yoktur, diyerek geri çevirdi. Sultan Beyazıt ordusu ile beraber kardeşinin üzerine sefere çıktı. Her iki ordu Yenişehir Ovası'nda karşılaştı. Çetin geçen savaşın galibi Beyazıt oldu ve Cem Konya'ya çekilmek zorunda kaldı. Cem Sultan, Sadrazam Gedik Ahmet Paşa komutasında bir birliğin kendisini takip ettiği haberini alınca, ailesi ile beraber ilk önce Ramazanoğulları'nın toprağı Adana'ya, ardından Memlük şehri Halep'e geçti.
Cem Sultan en son olarak Memlük başkenti Kahire'ye geçti. Memlük hükümdarı Kayıtbay, Cem Sultan'ı bir dost gibi karşıladı. Ona izzet ve ikramda bulundu. Cem Sultan bu arada Memlük toprağı olan Mekke ve Medine'yi ziyaret ederek hac vazifesini gerçekleştirdi. Böylece hacca giden ilk ve son Osmanoğlu oldu. Hac dönüşü yeniden Kahire'ye geçti. Yakın çevresi ona, saltanat için mücadelesini devam ettirmesi yönünde telkinlerde bulunmaktaydı. Cem Sultan, Memlük hükümdarı Kayıtbay'dan asker desteği istediyse de, Kayıtbay bu desteği ona vermedi. Cem Sultan, kendine bağlı askerlerle beraber eski sancağı Konya'yı kuşattı. Abisi Sultan Beyazıt'ın büyük bir orduyla üzerine geldiği haberini alınca Cem, kuşatmayı kaldırdı ve Ankara'ya çekildi. Mısır'a yeniden geçmek istedi, lakin bütün yollar kapatılmıştı. Sultan Beyazıt ona iki kere elçi göndererek, kardeşinden Kudüs'e yerleşmesini, böylece can güvenliğinin emin olacağını, diğer haberciyle de bir milyon akçe vereceğini bildirdi. Cem Sultan, abisinin tekliflerini geri çevirdi ve mücadelesine Rumeli'nden devam etme kararı aldı. Cem Sultan'ın Rumeli'ne geçmesi için Rodos şövalyelerinin gemilerine ihtiyacı vardı ve öyle de yaptı. Rodos şövalyelerinin reisi Pierre de Aubusson, Cem Sultan'a bir anlaşma sundu. Bu anlaşmaya göre Cem Sultan'a yardımı karşılığında Cem Sultan hükümdar olduğunda Rodos şövalyelerinden alınan adalardan çekilecekti. Aslında Pierre de Aubusson'un planı başkaydı. Papa ve diğer Avrupa krallarına mektup yazarak Osmanlı şehzadesinin elinde olduğunu ve bundan yararlanarak Türkleri Avrupa'dan çıkarmayı teklif etmekteydi. Ayrıca Sultan Beyazıt'a elçi göndererek kardeşi için yıllık kırk beş bin düka altın istedi. Cem Sultan ise bu olanlardan habersiz Rumeli'ne çıkacağı günü beklemekteydi. Rodos'ta alınan kararla Cem Sultan önce Sicilya adasına, oradan da Fransa'nın Nice şehrine getirildi. Nice Dükü ile dostluğu şövalyeleri rahatsız etmekteydi. Bundan dolayı önce Fransa Toulon kalesine gönderildi. bin dört yüz seksen dokuz senesinde ise Roma'ya getirildi. Burada Papa sekizinci Innocentus'la görüştü. Papa ona, Hristiyan olması karşılığında tüm Katolik dünyasının krallığını teklif etti. Cem Sultan cevaben dinini hiçbir saltanata değişmeyeceğini söyleyerek verdi. Hristiyan olmayan Cem Sultan'ın varlığı Papa'yı rahatsız etmeye başlamıştı. Çünkü birçok Avrupa kralının baskıları ve Memlük hükümdarının iade taleplerinden sıkılmıştı. Papa, Cem Sultan'ı Fransa Kralı sekizinci Charles'ın isteği doğrultusunda Fransa'ya göndermeye karar verdi.
Cem Sultan yolda rahatsızlandı. Papa tarafından zehirlenmişti ve durumu oldukça ağırdı. Cem Sultan, Mısır'daki ailesinin İstanbul'a getirilmesini ve cenazesinin Osmanlı toprağına gömülmesini vasiyet etmişti. Cem Sultan, bin dört yüz doksan beş senesinin yirmi beş Şubat'ında vefat etti. Avrupalılar, cenazenin Osmanlılara teslimi için Cem'in abisi Beyazıt'tan para talep ettiler. Sultan Beyazıt bu isteği şiddetle geri çevirdi. Cem Sultan'ın ölümünden dört sene sonra Sultan Beyazıt Napoli Krallığı'na sefer düzenleyince Cem'in cenazesi Osmanlılara teslim edildi. Cem Sultan, Bursa'da diğer abisi olan ve genç yaşta hayatını kaybeden Şehzade Mustafa'nın yanına defnedildi. Cem'in büyük oğlu Şehzade Oğuz İstanbul'daydı ve babası Fransa'da iken boğdurularak öldürülmüştü. Cem'in küçük oğlu Murat ise Rodos'ta kalmıştı. Küçük Murat vaftiz edildi ve Hristiyan oldu. Murat, Osmanlıların Rodos'u fethi sonrasında yakalandı ve Kanuni Sultan Süleyman'ın emri sonrasında oğluyla beraber boğduruldu. Pierre Mehmet Vassalı olarak adını değiştirmiş olan Murat'ın diğer oğlundan aile varlığını Sait Vassalı olarak günümüze kadar sürdürmüştür.